Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün etamin işleyeceğiz. Etaminle şöyle göstereyim etaminin ne olduğunu size. Etaminle seccade, pano, kırlent, pike, çanta gibi şeyler yapabiliyoruz. Nasıl işleyeceğiz? Şimdi ona bakalım. Bunlar etamin ipleri. Böyle satılır arkadaşlar. İnce ama sağlamdır. Bir de böyle var. Bunlar etamin ipleri. Normal işleme ipinden kalın. Şimdi ben şöyle bir yaptım birazcık size göstermek için. Şimdi başlayalım. Bunun için bizim etamin iğnesine ihtiyacımız var arkadaşlar. İp kalın olduğu için hem ucunun sivri olduğunda buraya batması zor olur. Şimdi başlıyoruz. Herhangi bir yerden başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapayım ki tam görünsün. Burada kare kare yerler var ve aralarında delikler var. Ne yapıyoruz? Çapraz bir şekilde buradan geçecek. Hemen karşısındaki delikten çıkartacağız. Biraz daha yaklaştırıp yapayım isterseniz. Ne yapıyoruz? Buradan hemen karşıya geçiyoruz. Tekrar göstereyim. Buradan karşıya geçiyoruz. Tekrar. Geri dönüş yapacağız. O zaman da tam tersini yapacağız. Adı üstünde geri dönüş. Yapacağımız işlemenin örneğin sayısına göre şimdi geri geliyoruz. Bakın böyle çarpı işareti çıktı. Tekrar ve tekrar. Şimdi bundan bir harf yapalım. Mesela E harfi yapalım. Hemen yukarıya gidiyoruz. Çok aşırı çektirmiyoruz arkadaşlar. Sakin, rahat bırakıyoruz. Gene şöyle göstereyim yavaşça. Buradan batıp hemen karşısından çıkıyoruz. Bu aslında kasnakla çok daha güzel işleniyor. Ben kumaş küçük olduğu için aslında böyle yapayım istedim. Ama kasnakla daha güzel işleniyor, daha kolay işleniyor. Onu da göstereyim ayrıca. Şimdi Buradan tekrar benim ana e, iğnenin ucu bayağı bir küt yapılmış. Yani eskide iğnelerde aslında böyle olmuyordu ama ben bunu yeni aldım. Biraz daha da kolay olurdu daha. Ucu birazcık sivri olsaydı. Şimdi devam ediyoruz. Kaç sayısını? Mesela üç tane yaptım. Sonra geri dönüş yaptım arkadaşlar. Aslında o kadar kolay, çok kolay ve çok zevkli bu da. Ne yapıyoruz? Şimdi burada E harfini yapacağız. beş tane vardı. O zaman üçüncüye batıyorum. Hadi bunu tek tek yapalım. Buradan geçtim. Gene buradaki delikten yukarıdaki deliğe battım. Tekrar aşağıdaki deliğe geçtim. Çok sıkmıyoruz, çok da bol bırakmıyoruz. Şimdi böyle F ortaya çıktı. Şimdi geçelim. Gördüğünüz gibi çok kolay. Alta geldik. üç tane yaptık. Burada gene üç tane yapacağız. iki ve üç. Tekrar geri dönüş yapıyoruz. Aynı işlemi geri giderek tekrarlıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde E harfini de yapmış olduk. Şimdi gelelim diğer iple. Diğer ip için de biraz kalın ama normal bir iğne aldım. Ama biraz tabii ki kalın bir iğne, çünkü ip ince, rahat kullanabiliriz. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Gerçi bunu bırakalım. Mesela L harfini göstereyim size. Bu da küçükken ilkokula giderken defter kenarlarına süs yapardık. Ondan esinlenerek böyle yaptım. Şimdi pembe yapalım. Evet arkadaşlar, etamin üzerine böyle işlediğinizde çok güzel güllü veya farklı desenler, kilim modelleri, yani çok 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 şeyler yapabilirsiniz, yapabiliriz. Şimdi iğneyi düğümledik. Başlıyoruz. Rastgele ne yapalım? Mesela bundan yapalım tekrar.
Evet. Bunun ayaklarını biraz daha kısa tutayım. Vaktimizi çok almamak için. Evet, kaç tane yaptım? altı tane yaptım. Şimdi geri dönüyoruz. Şimdi burada üç sıra boş bırakmışım. Yine aynı şeyi yapalım. bir, iki, üç. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi tersine yukarıya doğru çıkıyoruz. Çarpı işaretlerini yapıp örneğimizi ne yapmak istiyorsak onu oluşturmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi şöyle buradan bir tane yapmışım. Geçişler de çok kolay aslında. Bir tane de buraya, sonra aşağıya bir tane yapıyorum. Yukarıya. Kaneviçe de aslında bunun gibi biraz daha o dikkat istiyor. Çünkü onun delikleri, gözenekleri daha küçük olduğu için kaneviçe gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bunları yaptım. Hemen şuradan başlamışım. Devam edelim. bir, iki, üç, dört. dört tane yapmışım. Gene aynı yapalım. Evet. Şimdi yan tarafa geçip burayı yapalım. Buraya kaç tane yapmışım? Bakalım. Evet, aynı. Hep dörter tane yapmışım. Tamam. Tekrar geri dönüşteyiz. Şimdi bu tarafa geçiyorum.
iki, üç ve dört. Evet. Şimdi aynı işlemi yukarıya yapacağım. Hemen buradan bir ve bir. Buraya da bir tane. Yukarısına da bir tane. Dediğim gibi çok sıkmayacağız. Ama çok da gevşek bol bırakmayacağız ki düzgün olsun. Mesela bunu biraz çekince güzel olmadı. Gerdirmemek lazım. Hemen buradan çıkıyoruz ve bunu yapacağız. Tekrar yan tarafa geçtik. İpimiz de küçüldü bayağı. Burayı kurtaracak herhalde. Hmm, yetişmeyecek ama önemli olan şu an bir şey yapmıyoruz zaten. Şöyle. Şu tepsiymiş tabii ki de kesmek lazım. Yok. İnat etti ama ben de inat ettim. Onu oradan geçireceğim. İşte bu arkadaşlar. Şimdi işlemeyi işledikten sonra da arkasının düzgün temiz olması lazım tabii ki de. O zaman ne yapıyoruz? Bakalım yetişecek mi? Şuradan iplerin arasından yavaşça geçiriveriyoruz.
Temiz, düzgün de oldu. Evet arkadaşlar. Yani bugün de etamin işlemesini öğrendik. Örneklere göre, e, motiflere göre, ona göre ayarlıyoruz. Rengi elbette ki çok çeşitli renkleri de var. Ona göre işliyoruz. Durum bu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.